Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Zehra'nın kanalına, Zehra Kalender'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, çekilişimizi açıkladık. Çekilişi kazanan Tuğçe, Yeşim ve de LYK'lerde 3 kişi kazandı. Ama sadece Yeşim Hanım bana ulaştı. Siz Tuğçe, LYK neredesiniz? Size mesaj atıyorum atıyorum, niye cevap vermiyorsunuz Allah aşkına? Neyse, Yeşim Hanım bana Instagram'dan ulaştı. Adresini attı. Bu arada aynı buradaki gibi YouTube kanalımdaki gibi Zehra Kalender Instagram'ımın adı. Şimdi ilk önce Yeşim Hanım'ın kargosunu hazırlayacağız. Ben burada elbiselerimi tabii ki de hazırladım. Hemen onu çıkartacağım. Sizinle beraber onun kargosunu hazırlayalım. Kargosunu verelim. Şurada asmıştım. Evet. Bu arada etiketle dediğim gibi. Şimdi sizinle beraber onun kargosunu hazırlayacağım ve kargocuya götüreceğiz beraber. Şimdi ben bu ipini şu şey yerine koymayı düşünüyorum. Çünkü ip kaybolmasın, ne olur ne olmaz. Tamamdır. Elbisemizi hazırlayalım. Birkaç ufak hediyem daha içine koymak istiyorum. Bilmiyorum. Seviyorum ya. Hediyeleşmek güzeldir ya. Ama fazla takip fazla çekilişe katılan olmadı. Niye olmadı hiç anlamadım valla. Lütfen katılanlar da üzülmesin. Ben tekrar tekrar yine çekilişler yapacağım. Sizler için merak etmeyin, olur mu? Şimdi Yeşim Hanım'ın bu siyah elbiseyi katlayacağım güzelce. Güzelce bir katlayalım. Kıvrışmasını engelleyelim. Şöyle şuradan da alayım elbiseyi. Şöyle. Tamam. Elbiseyi katladık. Şimdi birkaç bir şey daha çıkaracağım. Onları da koyalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane şöyle bir LC Waikiki poşeti çıkaracağım. Yeşim Hanım'a da söyledim. Dedim ki ürün elinize ulaştığında bana şey atar mısınız? Video atar mısınız? Hani takipçilerimi de göstereyim. Umarım atar. Şimdi elbiseyi yerleştirdik. Ben ona bir tane de şal göndermek istiyorum. Bir tane siyah şal poşetin içine koydum. Bir tane de böyle bir bone göndermek istiyorum. Onu da koydum. Ve böyle bir tane bileklik. Onu da koydum. Şimdi ben bunu şöyle PTT kargoda hemen şey yaparım. Bantlatırım ya da şey yaparım. Bunu güzelce bir hallet. Tamamdır. Ben kargomu hazırladım. Şimdi montumu giyeyim.
Montumu giyip çıkalım. Umarım diğer arkadaşlar da yazar. Yemin ederim yoruma yüzlerce defa mesaj attım. Yüzlerce defa. Hani neden cevap vermiyorsunuz? Hani adresinizi göndermeniz gerekiyor falan diye. Daha geri dönüş sağlanmadı. Umarım hemen geri dönüş sağlarlar. Onlarınkini de gönderirim. Böyle kendimde yük gibi hissediyorum çünkü. Çıktık. Kargoyu da aldık. Çıktık. Gidelim kargomuzu bir verelim. Saat 5 olmadan. Çünkü biliyorsunuz kargolar saat 5'te kapanıyor. Hemen yetişeyim oraya. Bir verelim. Sonra Ali Asaf'ı okuldan alacağız. Gidelim. Aldım. İyi, ay pardon. İyi günler. Evet, gidiyoruz. Evet, kargomuzu verdik. Şimdi gidiyoruz. Aziz Allah. Aziz Allah Allah'ım. Şimdi Ali Asaf'ın okuluna gidiyoruz onu almaya. Heh, giy ayakkabılarını.
Onları izliyorlar.
Lan senin annen ünlü mü yoksa Ali Asaf?
Ha? Buradan kredi kartı çek.
Ana. Ha, alıştın tabii para çekmeye. Ne oldu Ali Asaf? Para çekeceğimizi görünce bir gözün şey oldu.
100 TL'mi ver, 200 TL'mi ver.
Ya bu Ali Asaf'a borcum
Vereceksin, vereceksin, vereceksin.
bir türlü.
Vereceksin, vereceksin, vereceksin.
Tamam. Ali Asaf benim sana ne zaman...
Vereceksin, vereceksin, vereceksin.
Tamam, bir şey soracağım.
Vereceksin. Ne?
Benim borcum sana ne zaman bitecek? Sürekli sana borçluyum.
Şimdi vereceksin ya.
Tamam hadi para çıkıyor sen al.
Vereceksin. Ama 200 lira alacağım iki tane.
Bir kartı alayım ben. Sen de parayı al.
Al iki tane 200 TL'mi alayım.
Ya o bana 100 TL mi kalacak?
Alayım.
Ali Asaf evde veririm. Burada yolda kaybedersin. Ali Asaf benim...
Cebime koyacağım, cebime.
Şimdi Ali Asaf'ı aldım. Hemen yeşil şapkaya binip bir meydana doğru çıkacağız. Ali Asaf'la beraber. Gelsin. Hadi gel. Hemen kızıyorsun her şeyi. Ben sana neler alacağım. Hadi gel. Hadi gel. Geldik. Meydandayız şu an. Esenyurt meydanda. Ali Asaf Bey dondurma istedi.
Sarı dondurma.
Bir tane de kahverengi beyazdan. Kakaolu beyaz.
Karışık.
Aha.
Ben bu içecekten
Hayır, hayır. Ondan istemiyorum. Sarı pembe yok mu? Yok. Güzel mi? Ali Asaf'a ne buldum arkadaşlar? Şöyle bir şey buldum. Çok yakışır. Kaç yaş bu? 7-8 yaş. Ben bir tık daha büyük alacağım. 7-8 değil de 8-9 bulmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz küçük çocuklar çabuk büyüyorlar. 8-9 bulamadık. 8-9 neredesin? Bu bir tuzak. 9-10 var. Hemen bulacağım, size de dönüş yapacağım şimdi. Ali Asaf'a bir tane bundan aldık. Beğendin mi Ali Asaf? Anne. Lavabo yok. Geç. Şunu alalım. Evet, Ali Asaf'ı aldık. Ali Asaf. Ali Asaf bu ne kadar tatlı bir çocuk. Ana. Yine borcum vardı tabii ki de. Gittim onu ödedim Ali Asaf'ımla beraber. Ali Asaf. Ve soslarımızı yiyoruz. Ali Asaf Bey de en pahalı Danino'dan aldı Allah'ım. Batacağım bu çocuk yüzünden. Ali Asaf. Ali Asaf gel. Anam. Anam bu ne kadar güzel bir çocuk. Arkadaşlar eve kendimi zor atmışım vallahi. Ali Asaf gel göster hepsini gel. Böyle bir tane elbise şeyim var, onu giydim. Çok güzel. Şimdi yatağın üstünü biraz toplayacağım. Sonra bir 20 dakika sonra da İsa'yı okuldan almaya gitmem gerekiyor. Öyle işte. Şu ortalığı bir toplayayım. Arkadaşlar şimdi Ali Asaf'ı eve bıraktım. Yatak odasını falan topladım. Bu arada kazananlardan YKL olarak yazan çekilişte çıkan kişi de yazdı. Adresini attı. Şu an saat 6 maalesef, biliyorsunuz ki kargolar kapalı. O yüzden şimdi gönderemiyorum. Yarın sabah direkt göndereceğim. <sighs> İsa beni çağırıyormuş. Arkadaşlarıma seni <laughs> göstereceğim falan diye. Ben de gidiyorum, arkadaşlarına beni göstersin bakayım. Böyle parkın içinden çıkıyorum. Hemen yan taraf İsa'nın okulu. Oraya doğru gidiyoruz. Şöyle bekliyor veliler zaten, şurada kalabalığı görüyorsunuz zaten. Şurada. Bugün bedendi galiba, İsa dışarıda olması gerekiyordu. İnşallah bulurum. Bakalım. Aldım yakışıklı mı ya? Ya yakışıklı mısın sen ya? Bu arada herkes yorum yapmış İsa favorimiz falan diye.
Yemin ederim.
Vallahi sana yorumları gösteririm.
Bakacağım videoya.
Tamam bak. Gerçekten ama ha. Şey gel Azize şey alacağız. Kırtasiyeden bir şeyler alacağız. Beyaz karton falan alacağız.
Bana. İsa babaya.
İsa babaya beyaz karton mu lazım? Bekle, dikkat et.
Yok, hiçbir karton lazım değil ki.
O zaman.
Gel hadi gel. Hadi gidelim. Ne aldık? Allah aşkına İsa'nın ne aldığına bakar mısın? İsa göster hayatım. Göster. Bu ne? Ali Asaf'ı kandıracakmış. Bu arada şuramda çıkan hain alçak sivilceyi görüyor musunuz? Gel İsa. Gel BİM'e girelim. Bir içecek alayım. Yemek yiyeceğiz ya. Vallahi bu çocuklar beni batıracak. Gel süt.
Mami, let's go.
Let's go mami mi? Kuruçu. Kuruçu bici. Ez rezil kiriye. Ay Türkçem o kadar kötü. Ay teşekkür ederim canım. Ana İsa. Bakayım. Ana. Yağsız bu. Yağsız diyor. Bak yağsız. İçime süt ya. Niye yağsız bunları getirmişler ki?
Anne bak şu.
Hayatım.
Yarım yağlı.
Hah, yarım yağlı. Ama bunun kapağı yok. Neyse kapağı önemli değil ya.
Anne alma bozuldu.
Neyse dur şuradan alayım. Hah şurada İsa gel. İki tane süt alacağım çünkü sütlaç yapacağım küçük pıtırcıklarıma. Değil mi İsa'cığım? Küçük meleklerime, pıtırcıklarıma. Hadi gel. Peçete alalım. Peçetemiz yok. Peçete. Islak mendil alacağım bir de. Şundan alacağım. Üçlü. Hadi üçlü ve güçlü. Ana sütlaç kabı vardı burada. Ana. İsa bir dakika. Allah'ım bütün paramı yediler yine ya Rabbi, bu çocuklarım var ya. İsa neden böyle bir şey yaptın?
Alt tarafı 40 lira harcadık yani.
Alt tarafı ne? 640 neredeyse gitti.
Ben 40 lira harcadım, sen fazla harcadın.
Neyse bir şey olmaz. Çocuklarım her şeylerini yesinler. Peçeteleri asla eksik olmasın Allah'ım. Hadi gidelim. Kapatabilirsin fındık tanesi. Arkadaşlar bugünlük yemeğim de bu şekilde. Bir de içecek koydum. Böyle buzlarım küçücük küçücüktü. O yüzden bundan koydum.
Bu hangisi benim?
Şöyle. Hangisini istersen alabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi falan yedik. Ben ne yapacağım şimdi? Banu Hanım da bana ulaştı. LYK var ya, onun sahibi Banu'ymuş. O da bana ulaştı. Hemen onun da kargosunu hazırlayacağız. Banu Hanım ve Tuğçe Hanım'a. Hemen onların da kargolarını hazırlayıp göndereceğim.
Pembe elbiseyi istemişti. Ona pembe elbiseyi gönderiyorum. Şunları yakalarını koyayım. Şu etiketin fiyatı üstünde yazıyor mu? Ayıp olmasın şimdi etiketle gönderip. Tamam. Şimdi bu kemerini de alıyorum. Kemerini de şu yaka kısmına şu şekilde takacağım ki kaybolmasın. Şöyle içine koyayım. Bu arada bu elbiseyi mesela bakın şu kısmını şu şekilde büzüştürüp istediğiniz kıvama getirebiliyorsunuz mesela. Böyle bir özelliği de var. Şu kol kısmı da şöyle açık ya. Bunu şu kısmı bunun içerisinden geçirip bu şekilde takılıyor. Yani bu kol kısmı da bu şekilde. Şimdi ben kargolarımı hazırlayayım. Önce güzelce bir katlamam gerekiyor. Ayıp olmasın. Hemen. Vallahi özenli bir şekilde yapıyorum. Şimdi katlıyorum. Tamam, güzel bir şekilde katladım. Tamam mı? Şunu katladım. Bir tane de bu renk şal hediyem. Bunu da koyuyorum. Ve bir tane de bundan. Umarım mutlu olursun. Umarım beğenirsin. Lütfen bunları aldıktan sonra bana güzel bir video çekip atar mısın? Hem de takipçilerim de görsün. Hani alan kişilerin videolarını çekmesini çok isterim. Hani ben de en azından sayfamda paylaşırım. Şimdi bunu alıyorum. Poşetimin içine güzel bir şekilde koymak istiyorum. Hemen yarın sabah bunları kargoya vereceğim. Çünkü merak etmeyin, bol bol çekilişimiz olacak ilerleyen zamanlarda. Şimdi bu seferlik böyle hafif başladım. Bunu bu şekilde poşetledik, koyduk. Tamam. Şimdi kahverengiye geliyorum. Kahverengiyi de hemen güzel bir şekilde katlayacağım. Şu an Erdal beni izliyorsun, tedirgin. <laughs> Kötü hissediyorum kendimi. Niye beni izliyorsun? Aşık mısın bana Erdal? Hemen katlıyorum. Şöyle güzel bir şekilde katladım. Tamamdır. Ona da bir tane böyle bir şal. Şöyle görüyorsunuz zaten kullanılmamış. Bir tane bileklik bu şekilde. Pandora bileklikleri belki bilirsiniz ondan. Ve bir tane de bone. Umarım güle güle kullanır. Rabbim utandırmasın. Allah iyi yerlere gelmemizi nasip etsin inşallah. Bunu da alalım. Ve bunu da Koydum. Bu da hazır. Bu da hazır. Alanları şimdiden hayırlı olsun. Sabah zaten şeyinkini göndermiştik. Yeşim Hanım'ınkini göndermiştik. Bu ikisi kalmıştı. Normalde ben iki kişiye gönderecektim. Böyle içimden üç kişi geldi. Bilmiyorum ya. Bu yoktu. Bu yoktu içimden. Geldi. Hediye severiz ya. Ne olmuş sanki? Bu arada ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Hediyelerimiz orada kalsın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hatırlarsınız ki sizinle beraber koltukları zaten yıkamıştık. Yıkadıktan sonra zaten koltuklar çok güzel oldu. Buraya da dün değil ondan önceki gün çay döküldü. Lekeyi zaten görüyorsunuzdur ne halde. Şöyle göstereyim. Şimdi birazdan makinemi çıkartacağım. Burayı sizinle beraber güzel bir şekilde temizleyelim. Çünkü gerçekten çok kötü bir görüntüsü var. Burayı güzelce bir şekilde temizleyelim. Ben şimdi makinemi getireceğim. Hatırlarsınız ki sizinle beraber koltukları zaten yıkamıştık. Yıkadıktan sonra zaten koltuklar çok güzel oldu. Buraya da dün değil ondan önceki gün çay döküldü. Lekeyi zaten görüyorsunuzdur ne halde. Şöyle göstereyim. Şimdi birazdan makinemi çıkartacağım. Burayı sizinle beraber güzel bir şekilde temizleyelim. Çünkü gerçekten çok kötü bir görüntüsü var. Burayı güzelce bir şekilde temizleyelim. Ben şimdi makinemi getireceğim. Mutfağa geldim hemen. Hemen bir iksir, hemen bir karışım hazırlayacağız. Hemen suyumuzu aldık bu köşeye. Hafif ılık bir su. Hemen bir tane tablet içerisine atıyoruz. Daha sonra Dudu periye benzedim. Ha, böyle iksir yapıyordu. Her neyse parlatıcımızı da alıyoruz. Bu parlatıcı gerçekten işe yarıyor. Bunu seviyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tık yumuşatıcı koyacağım ki kokusu güzel olsun. Tamam, bu kadar yeter. Yeter ve işte o an Arap sabunumuzdan bir tık, bir kapakçık iksirimizin içerisine atıyoruz. Evet, şimdi suyu bir ilk önce homojen bir şekilde karıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi içeri gidip koltuğu silebiliriz artık. Hadi gelin bakalım. Ha, ben iş yaparken siz bakacak mısınız zannettiniz? Hele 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 hele. Siz de geleceksiniz tabii ki de. Gidelim. Makinamı çıkarttım arkadaşlar. Hemen lekeli kısmımızın olduğu bölgeye geldim. Aldım hemen şuradan şöyle ve şuraya hemen şöyle böyle bir çay dökülmüş ki şöyle yapalım iyice şöyle. Zaten suyunu çekeceğimiz için hiç korkmuyorum. Yapıyorum vallahi. Güzelce şuraları da yapalım. Geçen gün şuraya da dökülmüştü. Onu da bir alayım. Allah'ım. Şu çayla imtihanım nedir ya Rabbi?
Şöyle güzelce şuraları da yapalım. Şuraları. Sadece çay dökülen kısmı yapacaktım ama maalesef içime sinmedi. Dedim ki Zehra, Zehra dedim, sen yapıyorsan dedim yap bütün koltuğu dedim. Çünkü yaklaşık 2-3 gündür de hani çay döküldü ya. Beyazların tamamen çıkmasını bekliyordum hani koltuk örtüsünü yıkamak için. O yüzden beyazlar çıktıktan sonra da daha yeni bugün yıkayabildim. Dedim ki gel Zehra, gel bütün koltuğu sil. Hani biliyorsunuz bu krem rengi koltuklarda oturduğumuz zaman bile elbisenin kumaşı yani koltuğa ister istemez işliyor. Ben de o yüzden burada koltuğun her tarafını elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Yani ne yapayım, başka çarem yok. Evde 3 tane çocuk var. 2 tane de büyük yetişkin erkek var. Erkek olunca ve biliyorsunuz ki erkek evde olunca kadınlar gibi dikkatli değiller. Maalesef ki böyle bir özellikleri var. Erkekler kapatılsın yani. Lütfen erkekler kapatılsın. O yüzden erkekler böyle yaptığı için de biz de maalesef elimizden geldiğince her yeri temizlemek zorunda kalıyoruz. Yani erkekler işte çalışıyor ama bence ev kadını olmak hani işte çalışmaktan bence daha zor. En azından onların bir pazar günü var. Arkadaşlar bizim pazar günümüz bile yok. Ve sizde de oluyor mu bilmiyorum ama ben temizlik yaparken ya da elbise katlarken ya da ne bileyim hani ütü yaparken, yemek yaparken aklıma sürekli hani ben burada niye bunu söylemedim? Keşke bu lafı burada söyleseydim. İşte bu bana niye böyle yaptı? Bu düşünceler sadece bende mi oluyor bilmiyorum ama sürekli bunları düşünüyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce bir sildim.
Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum. Burada koltuğu gördüğünüz gibi iki kat boyunca böyle her tarafını ıslatarak <laughs> temizledim.
Şimdi makinemi açacağım. Sularımı çekeceğim güzel bir şekilde.
Yani niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum gerçekten. Şimdi makinemi çıkartacağım. Suyun nasıl çektiğini siz de görün diye. Bakın sesi şimdi açıyorum. Makinedeki sesin maksimum sesini siz de duyun.
Arkadaşlar bakın bu tarafı temizledim. Çay tamamen gitti. Tamamen. Çok iyi oldu gerçekten. Çok iyi oldu. Şimdi şu taraftaki suyu da çekeyim. Temizlik yaparken videolarımı izliyorum da bazen temizlik elime sanki hiç yakışmıyormuş gibi geliyor. Bazı işler bana sanki yakışmıyormuş gibi arkadaşlar. Ben koltuk silmeye yakışmıyorum. <laughs> Mesela bulaşık yıkamaya çok yakışıyorum gibi mi hissediyorum ama koltuk silmeye sanki hiç yakışmadım ben. Ama yine de tabii ki de mecburen yapacağız arkadaşlar. Neyse. Ben elimde kahvemle hem videoyu izliyorum hem de size ses kaydı atıyorum. Lütfen siz de ellerinize, o minik ellerinize kahvelerinizi alıyorsunuz. Benim gibi kahvenizi içiyorsunuz ya da çayınızı alın elinize. Oh heş değil lütfen benimle beraber. <laughs> Her neyse koltuğu da her yerindeki suyunu fısır fısır foşur foşur alıyorum. Bakın kirli suyu görüyorsunuz hazneye nasıl alıyor. Ben suyu dökerken aslında videoyu çekmeyi unutmuşum. Ama gerçekten bakın koltuğu daha bir hafta önce temizlemiştim. Çıkan suyu gördüğümde şoka girdim. Ya bir haftada nasıl bu kadar kirlenebiliyorsun Allah aşkına? Arkadaşlar bu koltuğu temizledim. <coughs> O kadar içime sindi ki. Böyle ıslak göründüğüne bakmayın. Zaten kuruduğunda mis gibi olacak. Siz de göreceksiniz. Oh şükürler olsun ya Rabbi. Evet arkadaşlar. Oturma odamı böyle temizledim. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Şöyle göstereyim size de. Bu şekilde. Oturma odam sizce güzel mi? Sadece bir duvardaki boyayı değiştirmek istiyorum. Mesela şu an gri ya. Krem rengi yapmak istiyorum. Sanki krem rengi yaptığımda bu oda çok güzel bir şekilde açılacak. Çünkü yaklaşık 3 senedir eve boya yapılmıyor.
Allah'ın izniyle bu hafta boyu yaparız da kurtulurum. Bu şekilde oturma odamı bitirmiş oldum. Oy. Oy ben nerelere gidem, nerelere gidem ya Rabbi. Zaten şurada sivilce çıkmış, gıcık oldum. Şurada da çıkmış. Ya tam perşembe günü kına var, tamam mı? Ne zaman özel bir gün yaklaşsa bana mutlaka böyle bir şey oluyor. Ya gerçekten anlamıyorum. Çok sinirlerimi bozuyor bu olay ya. Niye çıktın sen şimdi burada? Niye yani? Gitmeyeceksin de ve ben bunu gördüğümde her seferinde dokunmak zorunda kalıyorum. Takıntılıyım ya. Niye çıktın sen şurada? Hı? Ergen miyim? Kahve yapacağım kendime sinirden. Neyse arkadaşlar, bol kahve koyuyorum. Kendime bir de maske yapayım. Belki şuradaki şey gider. Çok sinirim bozuldu. Nerede bunu kapandı? Allah'ım bak ben bugün genç olmuşum ha. Neyse arkadaşlar, ne yaptık? Koltuğumuzu temizledik. Gittik kargomuzu verdik. Yeni kargolarımızı hazırladık. Ya Rabbi kız Zehra, sen ne kadar çalışkansın ya Rabbi. Ondan sonra şimdi kendime güzel bir kahve yapıyorum. Heh. Oh haş. Kahvemi de yaptım. Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan takip eder misiniz? Zehra Kalender diye. Bu arada yani bu videoyu zaten bugün atmış olacağım. Siz görmüş olacaksınız. Instagram'da abiye satışı yapacağım. Uygun fiyatı, güzel fiyatı Zehra Kalender. Instagram'dan beni takip edin. Akşam 10'da canlı yayın açacağım. Kaçırmayın. Gerçekten uygun fiyatı güzel abiyeler satışını yapacağım. Etiketli. Kaçırmayın derim yani. Öyle işte, şimdiden size de söyleyeyim. Çünkü bunu bir de atacağım. Bu videoyu öğlen 1'de atacağım. Artık bundan sonra videolarım her zaman öğlen 1'de olacak. Öğlen 1'de hep videolarımı atmış olacağım. Şimdi öğlen 1'de videomu atacağım ya. Akşamleyin de onun akşamında da canlı yayın açacağım. İzlemeyi sakın unutmayın. Belki hani yakın bir akrabanız olur. Hani uygun almak ister. 10 bin liralık abiyeleri 2,5 milyara, 3 milyara vereceğim. Gideceğim. Belki ihtiyacı olan vardır. Uygun fiyat almak isteyen, bakmak isteyen, belki beğendiği bir model vardır bende. Hem siz de görmüş olursunuz. Oy. Öyle yorgunum hele. Öyle yorgunum vallahi, üstümden sanki tır geçmiş. Öyle işte. Neyse arkadaşlar, ben bugün burada kapatıyorum. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın, olur mu? Oraya geçin. Sizi çok çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun. Allah ellerini açmış, dua etmiş herkesin dualarını kabul etsin. Allah çocuk isteyen herkese çocuk nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.